Kahramanmaraş'ın saklı cenneti Ekinözü içmeleri, doğanın sunduğu şifalı sularla ruhunuzu dinlendirirken, çamur banyosuyla da bedensel rahatlamanın kapılarını aralıyor. Akdeniz bölgesinin bu eşsiz köşesi, Yukarı İçme, Orta İçme ve Aşağı İçme olarak adlandırılan üç farklı kaynağıyla ziyaretçilerini karşılıyor. Tarih boyunca Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Erzurum, Sivas, Gürün, Darende ve Elbistan kervan yolu üzerinde yer alan bu bölge, birçok hanın kurulmasına vesile olmuş ve dinlenme ile konaklama yeri olarak kullanılmıştır. Ekinözü içmelerinin ünü, bu kervan yolları sayesinde çevre illere yayılmıştır. Doğal mineraller açısından zengin olan bu suların birçok hastalığa iyi geldiği rivayet edilmektedir. Her yıl binlerce kişi bu şifa kaynağını deneyimlemek için Ekinözü'ne akın etmektedir. Özellikle Orta İçme'de yapılan çamur banyoları hem yerli hem de yabancı turistler için vazgeçilmez bir aktivite haline gelmiştir. Ekinözü içmeleri, doğanın sunduğu bu eşsiz nimetlerle hem ruhunuzu hem de bedeninizi yenilemek için sizleri bekliyor.